Migren, sinüzit, alerjik rinit, vertigo, kulak çınlaması gibi kronik hastalıklar tedavisi olmayan hastalıklardır. Bu hastalıklar sizle beraber yaşayan hastalıklardır. Durmadan bu hastalıklar için doktor doktor dolaşırsınız. Hastane hastane dolaşırsınız. Torba torba ilaç kullanırsınız. Ancak bir sonuç alamazsınız. Hep hastasınızdır. Arkadaşlar, bu hastalıklarda kurtulmanın tek bir yolu var. Bu hastalıklara neden olan sebebi ortada kaldırmanız gerekiyor. Bu hastalıklara neden olan sebep ise de çocukluk çağından itibaren vücutta birikmiş toksinler, ağır metaller, bozulmuş besinlerdir. Bunlar zamanla vücutta bir çöp yığını oluşturur. Bu çöp yığını toksine döner. Bu toksinler de vücuttaki damar sistemini bozar, sinir iletim sistemini bozar ve bu hastalıkların oluşmasına neden olur. İşte bu hastalıklarda kurtulmak için bu çöpleri yok etmeniz gerekiyor. Bu çöpleri vücutta yok eden sistem de otofaz sistemdir. Otofaz sistemde açlıkla devreye girer. otuz gün aç kalırsanız vücudun otofaz sistemi devreye girer, bu çöpleri tamamen yok eder ve bu hastalıklarda kalıcı bir şekilde kurtulursunuz. İşte siz bu hastalıklarda kalıcı bir şekilde kurtulmak istiyorsanız en az otuz gün boyunca su diyeti tedavisi yapmak zorundasınız. Aksi takdirde ömrünüz hastanelerde geçer. otuz gün boyunca su diyeti tedavisi yaparsanız tamamen migrende, baş ağrısında, sinüzitte, vertigoda kalıcı bir şekilde kurtulursunuz.